Evet, bugün sizlerle bir gizem daha fark ettim. Biliyorsunuz bugün hmm, Starr Park'la ilgili bir video attım. Ve yeni bir haber olursa size e, bildiririm diye söyledim. Bugün yani saat, yani saat iki gibi falan buraya bir e, simge geldi.
Burada sonradan seslendirme yapıyorum. Sesim burada kötü. Ee, diyorum ki saat iki gibi burada simge geldi diyorum.
Yani simge dediğim nasıl desem, bunlardan geldi yani. Ve gelen simgede yani ben baktım orada bir sayılar vardı yani. Direkt S S aldım ben yedekten. E, ve doğayla oynarken S S'e bakarken bir tarih fark ettim. Ve onu girdim. Hemen bu tarihi bir daha giriyorum. E, simgenin fotoğrafını ben bur- buraya koyarım. Simge burada. Burada. Simge bu. Aynen bakın bu simge. Simgede bir gizem yok. Bakın simgede kamera var. Ben daha yeni fark edip silah sandım ben onu. Ve yani saat sekiz. Yani bizde yok lan saat, yani bizde saat sekiz falan herhalde. Bakamam. Hangi ülkenin bu hatırlamıyorum. Onlar saat on iki falan. Hemen bakın. Yanda simgenin görüntüsü bende var. Evet ben bak. Yani Doğa'ya söyledim onu. Doğa da aldı. Sonra ben bir bakayım dedim. Orada bir tarih yazıyor. altı rakamlı bir de bir space var yani. Enter var. Sonra bir de altı rakam. Hemen buraya giriyoruz. Girdik. Time coder. Evet, buraya yazıyoruz. Buraya yazılıyor. sıfır dört on bir doksan beş. Evet, burası doldu ve on beş. Dediğim gibi simgeyi ekrana koyarım. otuz altı ve yirmi iki. Bunu yani görenler var mı bilmiyorum. Yani YouTube'da da bakmadım. Ve burada Enter'a tıklıyoruz. Ve bakın hemen.
Gördüğünüz gibi bakın. Burası normal kameralarda yok. Galiba ya da ya bilmiyorum ama olabilir. Buradan güvenlik yerine giriyoruz ve bunu bakın. Saat dörde yani on beş otuz altıda geldi bu. Ne bu? Poco yerde insanlar onu dinliyor. Güvenlik, Frank. Bunu anlamadım, bunu anlamadım. Tarpark ağlama falan. Yani videoyu burada bitiriyorum. Daha ararım. Bulursam haber veririm. Hadi bay bay.